Biz bunu yaparken tabii diğer seçime neden olan başka faktörler de var. Örneğin organik maddenin tabii ki yüksek olması lazım. Örneğin içerisinde bize dışarıdan da zaten belli tenkitler geliyor. Yeraltı zararlarının olmaması gerekir. Eğer bunlar o toprakta varsa veya yakınında, ki bizde bir kısım alanda oldu, çekirge zaman zaman bizi rahatsız etti. Son zamanlarda Türkiye'nin gündeminde olan fare çok daha önemli bir faktör. Biz ekim alanlarını seçerken bu saymış olduğum gibi tabii ki toprak karakteri çok önemli, organik madde çok önemli. Yanımızda işte nar bahçesi var, o bahçeden yonca bahçesi var. O bahçeden gelen çekirgelerle zaman zaman mücadele etmek zorunda kaldık. Yani böyle bir yer seçimi yapılırken bu faktörlere dikkat etmek gerek. Toprak profili bir meyve kadar önemli değil. Yani meyvede mutlaka biz 1,5-2 metre toprak derinliğini, hatta durgun suyu daha aşağılarda isteriz. Ama bizim burada biraz sonra zannediyorum ki onu gösterme imkanımız olacak. Kök 20 santim derinliğe gider marulda. 20 santim derinliğe kadar olan kısımlarda bu söylemiş olduğumuz faktörlerin dikkat edilerek iyi seçilmesi ve herhangi bir zarara meydan vermemek adına bunlara dikkat edilmesi gerekiyor. Toprak sıcaklığı da önemli kanımca 4-5 faktör var. Bunlardan birincisi yöney, bakı dediğimiz, yani güney marazlı yerlerin seçilmesi lazım. Hafif meyille güney marazlı yerler daima kuzeye bakan ve kuzey eğimli olan yerlerden daha bir sıcaktır, toprak sıcaklığı. Çok önemli bitki gelişmesinde kök bölgesinde iyi bir gelişmenin sağlanabilmesi için toprak sıcaklığının bizim buralarda 6 ile 12 dereceler civarında olması gerekiyor. Eğer bunu aşağı doğru düşürürsek bu kez bitkideki gelişme periyodu tabii ki uzamış oluyor. Bir de bunun yanı başında az önce söylediğim gibi kumsal toprakların daha kısa zamanda ısınması söz konusudur. Zaten kumlu tınlı toprak seçerken de bunu yerine getirirsek toprağı da böylece ısıtmış oluruz. Bir diğer faktör, burada da görmüş olduğunuz gibi sırtlara dikim yaparsak yanlardan gelen güneşin kök bölgesini ısıtması nedeniyle sırtta gelişen ürün, sebze her neyse onun gelişim periyodu düze ekilen bir sebzenin gelişim periyodundan çok daha kısa olmaktadır. Bizce bir gün bile o kadar önemlidir ki bir gün erken hasada gelmek, erken o ürünü hasat etmek o kadar önemlidir ki biz burada yüzlerce dönüm üzerinde çalıştığımız için Bir günlük erkencilik, hatta iki günlük erkencilik bize çok şey kazandırıyor. Marul'da tabii biz marulda isterseniz şöyle bir ayıralım. Kıvırcık var, yedi kule var ama bizim ilgi alanımız iceberg marul, yani atom marul diye tabir edilen marul. Biraz sonra da bizzat göstereceğiz onu da. Eğer iceberg marula bakarsak iceberg marulun iklim özellikleri diğer marullardan daha bir ayrıcalıklıdır. Nedir? İşte az önce de söylediğim gibi 6 derecenin altını çok sevmez ama 12 derecenin üzerinde sevmez. O zaman bu iklim bantlarında bu ürünü yetiştirmek gerekir. Buna tabii ki insanoğlu nerede nasıl müdahale edebilir? Örtü altına girebilir. Ama biz bu alanda, yaklaşık burası 200 dekarlık bir alandır. Bu alanda örtü altında gerek duymadık çünkü Akdeniz ikliminin hakim olduğu bir yerdeyiz. Kaldı ki biz buraları seçerken karşı dağların radyasyon enerjisinden de yararlanıyoruz. O kadar seçimde dikkat ettik ki hatta uzun yıllar buraların dolu alıp almadığı konusunu da inceledik. Sonuçta çok isabetli bir yer seçtiğimiz sonucu ortaya çıktı. Çünkü buradan bir kilometre ileride müthiş dolu yağarak ürünleri önemli derecede kalite kayıplarına uğrattı. Yer seçiminde iklimle beraber hatta biraz da yaşlıların deneyimini de bu işin içerisine koyarak o bölgelerde yer seçiminin çok dikkatli yapılması gerekir. Ama bir seçimi, onu da itiraf edeyim, ona da maalesef evet demek zorundaydık. Bir de sel alanlarının içerisinde olmaması lazım. Eğer sel alanlarının içerisine girerseniz, yani bahsettiğim sıcaklık, arkasında dolu, arkasında nem, arkasında bu sel baskınına uğrama olasılıkları dikkate alınarak yapılması lazım yer seçiminin. Aksi halde beklenmeyen zararlarla karşı karşıya kalırsınız. Sonuç olarak dönersem iceberg marulu zaten isminden de anlaşılacağı gibi ice, buz demektir biliyorsunuz. Ve bu ürünün bize Amerika Salinas bölgesinden geldiğini biliyoruz. Serin iklimi sever. Sıcak iklimde derhal kendisi reaksiyon verir ve tohuma kalkar, açılır. Açıldığı zaman da onun hiçbir pazar değeri kalmaz.